Anahtarcı yakalandığını başlığını görüyoruz. İki polisin şehit edildiği saldırının organizatörü PKK'lı tutuklandı. Ceylanpınar'da 22 Temmuz'da iki polisin evlerinde şehit edildiği olayda evin anahtarlarını ele geçirip teröristlere veren YDG-H üyesi Hüseyin Aydın yakalandı. Çözüm sürecinin askıya alınmasına neden olan olayda polis memurları Okan Acar'la Feyyaz Yumuşak gece evlerine giren teröristlerce şehit edilmişti. Yapılan incelemede kapıda zorlama izine rastlanmamış, teröristlerin eve hava sıcak olduğu için açık bırakılan pencereden girdiği değerlendirilmişti. Saldırının APO'nun fedaileri denilen grup tarafından yapıldığı açıklanmıştı. Ancak yapılan operasyonlarda polisleri şehit eden teröristlere yardım ve yataklık eden Hüseyin Aydın'ın Mardin'e kaçtığı belirlendi. Geçen salı Kızıltepe'de yakalanan Aydın'ın polislerin kaldığı ev çevresinde keşif yapılmasını organize ettiği ve ev anahtarlarının ele geçirilmesini sağladığı belirlendi. Aydın'la birlikte olayla ilgili tutuklananların sayısı da böylece 6'ya yükseldi deniliyor.